Dedim Berk'e kefilim. Ayrıca Babala T V'nin şöyle atılımları var, şöyle şöyle şeyler yapıyoruz. Geleceğe bu yatırımları da yaptık. Paralarımızı alıp yemiyoruz, merak etmeyin dedim. Berk benim can kardeşim olduğu için de, benim iş ortağım olduğu için doğal olarak biz ne kadar kazanıyorsak o da o kadar kazanacak dedim. Yani bu konuda da bir sıkıntı yok. Kendimizi garanti altına aldık dedim. Başladım ama bir hoşuna gitti falan. Alkol, içki asla. Daha da hoşuna gitti falan. Başladık yemek sohbetine. Bu konuşmanın devamını anlatmayacağım. Artık o özele girer. Ama devamında nasıl kalktık biliyor musunuz babasıyla ayağa? Bak İstanbul'a gelince arayacağım seni. Ne olur arayın. Tamam. Geleceğim abi. Pardon, alışkanlık, alışkanlık geliyor. Geri gel, geri gel. Geri geldin mi? Geri gel. Korkudan geri geliyorsun. İndik aşağı, babasıyla telefonlar alıp veriliyor. Ben bir rahatladım. Baba da rahatladı. Babanın yüzü gülmeye başladı. Artık Berk'in babanın şakaları boşa gitmiyordu yani. Sonra dedi ki ben dedi efendim kamyoncular vardır dedi Nevşehir'de, şöyledir böyledir hikayeler anlatmaya başladı. Ne olursa olsun aileler tabii ki bir yere kadar itekliyorlar insanları. Siz de onlara bir yere kadar saygı gösteriyorsunuz. Ondan sonrası yalnızca ikinize kalıyor. Aileler evlilik öncesi çok acayip oluyorlar. Ben Berk'i ve Şeyma'yı Berk'in ve Şeyma'nın ailesinden milyarlarca kat daha sakin buldum. Ya böyle bir panik olabilir mi yani? Ben Berk'i arıyorum, arkadan böyle surround ses geliyor. Belli ki birileri yuvarlak çizerek koşuyor. Gelinliği biz mi alacaktık? Hayır, onu damat tarafı, şeye tarafı alır. Onu ne olacaktı? Bu benim mi olacak? Benim papyonum nerede? Papyonum nerede? Bağırıyor arkada birileri. Ben Berk'le konuşuyorum sakin sakin. Enteresan. Sen müthiş bir damat oldun. Sen de müthiş bir gelin oldun. Gelin bir gün bize de gelin o zaman. <laughs> Tamam.
Ama biz de sana teşekkür ederiz tabii. Allah razı olsun.
Estağfurullah. Niye Allah razı olsun oğlum? Ben hayatımı tehlikeye attım diye mi?
<laughs> Evet. Bunu kimse yapmazdı.
Ben de bu arada bunların tabii ki elbette birçoğu abartıdır. Ben de babam beyefendiyi çok sevdim. Gerçekten çok böyle taş gibi bastığı yere hükmeden bir adam. Yanındakini sevmedim. Enişten mi oluyor neyse o, o sevmedim. Olabilir. Niye? Bana alınmaz ayrıca bunu izlemez ki, günah. Tabii öyle düşün. Niye bizi izlesin? Her neyse. Allah bir ömür mutlu etsin. Zaten böyle şeyler olur. Başlangıçta aileler bir birbirini tartar falan. Hani ben yaptım duygusu var ya, o ben yaptım duygusu ben karışacağım tabii cümlesini ardından getiriyor birçok ailede. Sizinkiler de elbette bu klişeye uydular ama bence çok tatlı bir telaşları vardı. Çok tatlı bir sürtüşmeleri vardı. Özellikle düğünde gerçekten hani yani ovada böyle bin dört yüzlü yıllarda bir savaş izliyormuş gibiydim yani. Böyle Şeyma'nın ailesi buraya toplanmış, tamamının sandalyesi Berk'in ailesine dönük. Berk'in ailesi de buraya toplanmış. Arada da böyle boşluk. Böyle bakıyorlar Berk'in ailesine. Berk'in ailesi de onlara böyle bakıyor falan. Gerçekten çok tatlı bir düğündü. Ama dediğim gibi hayat yalnız geçiyor. Hep böyle diyoruz ya, her koyun kendi bacağından asılır falan filan. Artık siz bu konuyu çiftlediniz. Artık siz bir çiftsiniz. O yüzden de hiç kimse sizin hayatınıza, fikrinize bu saatten sonra karışamaz. Yani karışmaya çalışır ama size ulaşamaz. O yüzden umarım birbirinize saygılı, sevgili insan